Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile beraberiz. Arkadaşlar ben normalde oyun videosu çekerim. Ama satrançta benim ilgili olduğum hobilerin arasında. Ben de dedim ki neden kendime bir hedef belirlemeyeyim? Ve sonra bu videoyu çekme kararı aldım. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Ve biz her videoda Rapid'de iki bin elo olmaya çalışacağız. Rapid nedir diye soracak olursanız Rapid çok uzun süre sürmeyen ama çok da kısa sürmeyen e, vakitli oyundur. Şimdi fazla uzatmadan oynamaya başlayalım. Rapid bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi on artı sıfır. Şimdi buna geçeceğiz ve rakiplerimize kapışmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz başladı. İlk biz beyaz olduk. Arkadaşlar soldakine bakmayın çok. Çünkü ee, bin beş yüz euro yani biz çok ee, yeni kurduğumuz için böyle yapıyor. Ve ben oyunu biliyordum satrancı arkadaşlar. Adam bin beş yüz elo. Ve başladık bu arada konuşalım derken. Bir oynayalım. Atı keselim. Rok atalım. Arkadaşlar bu tam olarak eğitim videosu olarak geçilmeyecek. Çünkü bu bir eğitim videosu olmayacak. Çünkü e, nasıl söylemek istiyorum. E, bu bin iki yüz elo'ya kadar oynama adında bir kanal olarak geçecek. Yani çok eğitim olarak saymayın bunu. Yani bunu da söylemek istiyorum. Yani oynamayı bilmiyorsanız yani çok zorlanabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Tamam. Şimdi biraz düşünelim. Hmm, ne yapabiliriz? Kaleye oynatalım arkadaşlar. Buradan saldırı yapmayı düşünüyor ok önünden. Hmm, biz onu tutmamız gerekiyor. Uzaklaştıralım. Alırsa vezirle alacağım diyecektim ki kovalım arkadaşlar. Kovalım bunu. Filin önü çok güzel kaldı ama onu düşürmeye çalışacağız. Tehdit etmem gerekecek bunu. Nasıl bir yerden tehdit edebiliriz? Düşün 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 düşün. Değişebiliriz bence. Şöyle değişelim. Aynen. Orada, orada çok iyi kaldı. Çünkü vezirle çok iyi şeyler yapamayabilir orada. Hmm, zaten orada tutuyoruz.
Düşünüyor arkadaşlar şu an rakip. Evet, aldı. Şu an buraya bayağı bir baskı var. Burada kaleyle baskı, vezirle baskı var. Bu yüzden atla hem de kaleyle tutuyoruz ama piyonla tutarsak eşitliği bulmuş oluruz diyecektim ki şöyle yapalım. Aynen. Sonra kaleye buraya gelebiliriz. Değişirse değişiriz. Yani olabilir mi? Olabilir. Kalemizi gelelim arkadaşlar. Değişirse değişelim. Çok kötü bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Hmm, atımızı tehdit etti şu an. Alalım bunu. Tamam, güzel aldı. Ee, şimdi atımızı kaçmamız gerekecek. Atımızı buraya kaçalım. Güzel. Burası güzel bunun için. Güzel bir şekilde tutuyoruz. Tehdit edecek hiçbir hamlesi yok şu an. Veziri tek şuraya gelebilir. O bizim için kötü olur. Onun dışında çok kötü bir şey yok. Öyle düşünelim. Şu an hala düşünüyor rakibimiz. Evet, tutalım böyle. Tek o bizim için sıkıntı olacaktı. İyi hamleyi de buldu arkadaşlar ama benim de iyi hamlem var. Yani atı salmam çok hızlı bir şekilde. Güzel, iyi ilerliyoruz şu an. Adamın defans hattı çok güçlü değil arkadaşlar. Bizim defans hattımızda hem kale hem vezir var. Bunun tek hattında kale var. Hattı derken ne demek istiyorum şu an? Çünkü buradan şah çektiğimiz zaman tek kale savunabilecek burayı. Bunun dışında hiçbir şeyi savunamayacak. Hmm. Ne yapabiliriz şu anlık? Bir düşünelim. Bayağı vaktimiz var. Bayağı düşünürüz çünkü arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar orayı bayağı iyi savunuyoruz. Şöyle bir at, şöyle gelip şuradan atak yapabilsek ama vezir orayı tutuyor arkadaşlar. O yüzden ne yapabiliriz diye düşünüyorum şu an hala. Hmm. Şöyle gelebiliriz aslında. Aynen. Şöyle gelsek çok güzel olabilir. Evet. Şöyle gelip buraya gelebilsek kaleye tehdit ederiz ve kale kaçtıktan sonra şah çekebilme şansımız çok yüksek. Bu yüzden oraya getirmek kararı aldım şu anlık. Güzel ilerliyoruz şu an. Bayağı iyi ya.
Arkadaşlar bin beş yüz elo olduğumuza bakmayın, yani en başta da söylemiştim. Yenildiğimizde bayağı geriye atıyor bizi. Mesela, e, mesela iki bin falan bizden alıyor. Bunu da söylemiş olayım. Yani bu da lig kesin kuralı. Devam ediyoruz hala şu an. Bayağı düşünüyor arkadaşlar. Satrancı iyi oynayan bir arkadaşımız sanırım. Yani normalde kötü oynayan kişiler çok fazla düşünmez. E, direkt hamlelerini oynamaya çalışırlar ve bunun sonucunda da yenilirler. Bu arkadaş öyle değil. Hamlelerini tarta tarta düşüne düşüne, düşüne oynuyor. Bu da güzel. Vezir şu an çok iyi hamle yapamıyor çünkü bütün çaprazı kapalı, tek dümdüz ilerleyebiliyor ve atı, e, almaya çalışırken ben de savunduğum için pek bir şey yapamıyor şu an. Vezir onun güçsüz kaldı orada. Benim vezirim her yere açık şu anlık. Bu da bize kazanç sağlıyor. Bunu da söylemiş olayım. Yine düşündüğümü söylüyorum arkadaşlar. Şuraya gelip ya buradan şah çekeceğim. Ve arkadaşlar oynadı. Arkadaşlar almamıza gerek yok. Ee, yapmak istediği şeyi pek anlayamadım. Alırsak bu ortayı açmış olacağız. Bence ortayı açmamıza gerek yok. Bence buraya getirirsek hem kaleyi tehdit sağlamış oluruz hem de şah çekeceğimize işaret vermiş oluruz. Bence burası iyi bir hamle olur. Şu an dakikamız iyi arkadaşlar. İyi ilerliyoruz. Evet, kalesini çekti. Hmm. Evet. İyi bir hamle oynadı. Hmm. Toplayabiliriz şunu. Evet. Bu, bunu alabiliriz diye düşünüyorum. Hem daha iyi olur bizim için. Evet, güzel. Şunu alalım. Beklediğimin aksine iyi bir hamle yaptı kalesini oraya çekerek. Ama kalesinin de alanını bozmuş oldu ve artık bu hatta kalmak, yani bu hatta gelemez. Yani çünkü vezir koruyor orada. E piyonla aldı. Ne yapmaya çalıştığını anlayamadım şu an hala. Hmm.
Şimdi ben bu piyonu alsam, yani göstereyim size. Ben bu piyonu alsam bu piyon boş kalacak ama vezir var diye düşünüyorum ama kale de var ayrıca. Ama biz yine şu buradan bir atak olmadığı için şuradan almayı düşünüyorum şu anlık. Çünkü buradan bir baskı yok, bir şey yok, kale yok. Yani pek bir baskı kuramayacak bize. Şu an artı bir öndeyiz piyon olarak yine zaten. Orada aldığımız piyon sayesinde. Güzel yani. İyi ilerliyoruz şu anlık. Hadi bakalım. Arkadaşlar adam filini bıraktı sanıyorum şu anlık. Filini bıraktı, evet. Evet, adam piyonu bıraktı ve evet, rakibiniz hamleyi geri almayı teklif ediyor. Arkadaşlar ben normalde kabul ederim böyle şeyleri ama kabul edemiyorum şu anlık. Ve bunu almak zorundayım. Çünkü adam iyi. bin beş yüz elo ve iyi olacağını düşünüyorum ve alıyorum bunu. Bu da benim başıma gelmişti satranç oynadığımda. Burayı açmak istiyor şu anlık. Ve ben buna izin vermeyeceğim ve buradan alacağım. Vezirle alacağım bu piyonu. Aldım. Gayet iyi. Veziri şu an hala çaprazdan çapraza da gidemiyor arkadaş. Hiçbir yere gidemiyor. Tek dümdüz ilerleyebiliyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapamaz. Ya buraya gelebilir ya buraya gelebilir. Ya buraya da gelemez. Tek buraya gelebiliyor arkadaşlar yani. Vezir sıkışmış durumda tam olarak. Evet, gördüğünüz gibi de bu piyonu bıraktı. Ama bu piyonu ben almak istemiyorum şu anlık. Çünkü çok e, savunmamız az şu an. Hmm. Hmm. Şu an ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bayağı vakit, vakitimiz var. Şah çekebiliriz. Buradan. Ama kalemizi de burayı korumalıyız diye düşünüyorum şu anlık. Hmm. Hmm. Arkadaşlar şahımızın buraya gelmesi de iyi olur. Çünkü bur buraya gelirse bize tehlike yaratabilir. Ama hiçbir şey yapamaz gibi geliyor bana. Ama ben bu kaleyi şuraya bir koyayım. Çünkü o tehlikeli geliyor bana. Bu kale buraya tehlikeli çünkü. Veziri de oynatamıyorum onun yüzünden. Ve onu oynatırsa beni sıkıştırabilir. Evet, düşündüğüm şeyi yapıyor şu anlık. Ama hiçbir şey yapamaz yani. Aa, hiçbir şey yapamaz. Buraya şah çekebilir sadece. Buradan da kaçabiliriz. Şimdi hesaplamaya çalışıyorum. Buraya gelip şah çekerse, biz buraya veya buraya kaç, aynen buraya kaçarsak, sonra bu buraya gelirse beraberlik yapabilir.
Arkadaşlar biz şahımızı çekebilir miyiz? Biz şahımızı çekelim biz. Biz şahımızı çekelim mi? Aynen çekelim. Boş piyonum var. Niye alıyorum derseniz şah çekmemiz bizim için daha uygun diye düşünüyorum. Şu anlık. Bir şahımızı çekelim. Evet, bir şah çekelim. Güzel. Arkadaşlar bir planım var şu anlık. Şu kaleyi buraya bir gelmek istiyorum şu an. Böyle gelip açmaz var burada. Ve açmazı, açmazdan yararlanmak istiyorum. Yararlanırsak veziri alabiliyoruz. Bu da bizim için çok iyi bir hamle olacak. İnşallah görmez. Bakalım ne gibi hamle oynayacak. <clears throat> Evet, şah çekti. Kaleyi önüne koymak istiyorum. Yani koymaya da bilirim. Hmm, ama o iyi bir hamle. Şimdi böyle yapmamız gerekiyor. Yoksa bu piyonu alıp bizi sıkıştıracak. Allah, ne yaptık? Evet, evet. Hmm, öyle ben arkadaşlar. E, yapmadı. Tamam, güzel, güzel, tamam, güzel. Şu anda böyle bir hamle yapmadık. Güzel. Biz şöyle bir gelelim. Şu an iki piyonumuzu da alamıyor. Güzel. Rahat bir şekilde hallediyoruz buraları. Açmazdan yararlanamadık. Arkadaşlar dediğim gibi bu bir seri olacak. Satrançtaki serimiz iki bin elo'ya kadar durmadan e, yani her cumartesi günü video çekeceğim. Bunu da söylemek istiyorum. Haftada bir çekeceğim videolarımızı. Hem oyun videosu hem de satranç videosu çekeceğim. Bunu da söylemiş olayım. Hmm. Ne yapmak istiyor şu an? Şu an piyonlarını mı toplasak yoksa... Arkadaşlar şöyle bir hamle yapabilsem. Evet, çok güzel. Çok güzel, evet. Evet, çok güzel bir hamle yaptık şu anlık. Evet, piyonumuzu aldı. Tamam, tamam, bir şey yapamaz şu anlık. Tamam, bir şey yapamaz.
Şu an bir şey yapamadı. Tek şah çekebildi. Hem veziri hem de kalesi şu an çok kötü bir durumda. Yani bence kötü bir hamle yaptı şu anlık. Hmm. <clears throat> Yapmak istediğini ben gayet iyi anladım. Ama ne yapmak istediğini ben size de söyleyeyim. Ne yapmak istiyor? Ben bu kaleyi buraya çekersem o buraya, ama bir şey yapamaz sanki. Buraya çekersem buraya gelir. Bu, ben de bu kaleyi buraya çekerim yani. Bir şey olmaz gibi geliyor bana. Evet, güzel bir şey olmaz. Mantıklı. Gel abi buraya, ben de buradan dur diyeyim. Güzel, tamam. Ama bu oyunu beraberliğe getirmem. Yani çünkü biz bu oyunda öndeyiz şu anlık. Vezirimiz de çok iyi bir durumda. Ama adamın veziri çok kötü bir durumda şu anlık. Ben bu oyunu beraber yapmam. Tamam, şöyle gelelim. Tamam, böyle gelelim. Çekemez buradan aşağı. Buradan aşağı çekemez. Arkadaşlar buradan aşağı çekemez. He. Vezir var. Hadi yap be. Yap be. At da var bu arada arkadaşlar. Tek vezir de yok. Hiçbir yerden şah çekemez. Şu an kalesini kaçmaktan başka çaresi yok. Ve aklımda bir plan daha var. Kalesini kaçtığı an buraya şah, buraya gelip buradan şah çekersem adamı sıkıştırmış olacağım. Ve ne yapmaya çalışıyor? Buradan şah çekmeye çalışacak. Ha yok. Kalesini savundu. Evet, kalesini savundu. Şuradan bir şah çekelim. Evet, güzel bir şah çekelim buradan. Şahımızı çektik. Hmm. Şöyle atımızı gelebiliriz arkadaşlar. Çünkü buraya gelip buraya gelirsek çatalımız var bir tane. Bunu da görmüş oldum şu anlık. Şöyle bir gelelim. Çok kötü bir hamle yaptık şu anlık. Evet. Arkadaşlar evet. Hmm. Göremedim. Benim şu an Evet. Ama kaçabiliyoruz sonun yani. Kaçabiliyoruz en azından yani. Hmm. Arkadaşlar adam hata yaptı ve kalesini kaybetti. Çok güzel. Çok güzel. Bu maçı sanırım alacağız. Çok güzel bir şekilde adam kaybetti kalesini ve savunmaya çalışıyor. Güzel. Şu an bir şah daha çektik. Bir şah daha. elli dokuz saniyesi kaldı bu arada arkadaşlar. Mat, ede, mat edeceğiz ya da süresi bitecek. Arkadaşlar adam vezirini değişmek istiyor. Değişelim. Değişelim. Süresi de yok. Değişelim. Bütün piyonlarını toplayacağım şimdi arkadaşlar. Gelemez. Yürüteceğiz şimdi buraları. Arkadaşlar şu an kendini savunmaya çalışıyor şu an. Güzel. Ee, güzel. Ee, yok. Şöyle mi yapsak? Evet. Bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi. Evet, güzel. Hmm, şöyle sıkıştıralım hadi. Şöyle. Yes! Yendik arkadaşlar. bin beş yüz eloluk adamı yendik. Çok iyi bir şekilde. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şekilde maçımızı kazandık. Bu iki bin eloya kadarki ilk videomuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.